Evet arkadaşlar, şu anda çılgın bir videonun başlangıcındayız. Şu anda rakım yaklaşık olarak bulunduğumuz noktada 2300'e dayanmaktadır. Şu gördüğünüz noktalar meşhur Kaçkar Dağları arkadaşlar. Şu anda Kaçkar Dağları'nın eteklerine Mustafa Bey ile birlikte müthiş bir seyahate çıkmış bulunmaktayız. Buzul Gölü'nü keşfedeceğiz. Evet, daha önce hiç gittiniz mi?
Evet. Buzul Gölü'nü yapan benim.
Evet.
Ne demek yani?
Evet. Buzul Gölü'nü yapana denk geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi Mustafa Bey bu işin mimarı.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Wow, evet, damarlı yarrak. Pardon, şortmuş. Burayı keseriz montajda.
Yarram!
<laughs> Burayı montajlarız. Evet arkadaşlar, şu anda bir saatlik mesafeden sonra Buzul Gölü'nün, Mustafa Bey'in icadı olan gölün eteklerine ulaşmış olacağız.
Yavaş yavaş şu karsız dağlara çıkacağız.
Evet, buyurun, gördüğünüz gibi.
Oradan sonra onun kucağında
dans edeceğiz.
Dağlar bizi sallayacak. Doğa bizi sallayacak. Şu güzel çiçekleri görüyor musunuz? Bakın bakın.
Bak bak.
Ezmeyin. Doğayı kirletmeyin. Hepinizin amına koyacağım kirletenleri. Özellikle Rasim Balsüzen dahil.
Burayı biplemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü herkes bu küfürü hak ediyor burada. Evet, size şu anda basınçlı tuvalet göstereceğim arkadaşlar. Buyurun.
Bunu şey yapayım lan, git ileri gir.
Basınçlı tuvalet arkadaşlar.
Kim kime basıyor?
Yaylada sıçtığınız zaman burada temizleniyor bu. Basınçlı olarak bize su olarak geri dönüyor.